Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Görebildiğiniz gibi bu sefer de KENZO Cap ve Turkesteron bilekliği tamamen CT Fletcher style ve bu kısmında CT Fletcher'ın videosunu görmeniz lazım. Bu videoda biz CT Fletcher'ın kol antrenman programını, yani komple kol antrenman programının hakkında konuşacağız. Size komple CT Fletcher kol antrenman programını sunacağım. İki bölümlük video serisi olacak arkadaşlar. Bu ilk bölüm, ikinci bölüm sonradan gelecek. Video bayağı bir uzun olduğundan bunu iki bölüme ayırmam gerekti. O yüzden hemen ilk bölümden başlayalım arkadaşlar. CT Fletcher'ı tanımayanlar için CT Fletcher Amerika'da en tanınmış fitness YouTuber'lerden birisi ve kendim de takip ettiğim ve severek izlediğim YouTuber'lerden birisi. Görebildiğiniz gibi tamamen CT Fletcher style'da yaptım bugün kendime. Ve saç olsun, sakal olsun, yani saçı yok da <laughs> şapka olsun, sakal olsun. Ve CT Fletcher daha fazla pratikten konuşan birisi. Yani kendisi 50 yaşında ve ömrü boyu, yani 30 senedir, 40 senedir, yani kendisi 15-16 yaşından bu spordan başlayan birisi. Yani ömrünü bu spordan geçirmiş birisi olarak pratikten, yani bayağı bir pratik bilgiye sahip olan birisi kendisi. Ve antrenman programı toplam 7 hareketten oluşacak. Bayağı intensif bir program. Bunu fitness'e yeni başlayanlara katiyen önermem. Bunu daha fazla ileri seviye fitnessçilere öneririm. İlk hareketlerde şimdi hem bicepsini hem tricepsini, yani ısınma hareketleri olacak arkadaşlar. Hem bicepsini hem tricepslerini çalışmış olacaklar. Triceps press'ten başlıyorlar. Bunu görebildiğiniz gibi alette yapıyorlar arkadaşlar. Burada 10 set yapacaklar. 10 tekrar. Ağırlığın hiçbir önemi yok. Burada sadece tricepsine kan pompalıyor. Ve 3 kişi olduğundan burada CT Fletcher biraz konuşma yapıyor. Bunu her zaman yani ağırlıklarını değiştirmemiz lazım falan diye biraz küfür ediyor falan. Siz zaten CT Fletcher'ın tarzını biliyorsunuz. Görebildiğiniz gibi triceps press yapıyorlar burada. Toplam 100 tekrar olacak. Yani 10 set. Set başı 10 tekrar ve ısınma setleri bunlar. Her setten sonra ha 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 bir de gülüşü yok mu CT Fletcher'ın? Evet arkadaşlar, şimdi partnerleri de triceps press'e geçti. Onlar da ısınıyor. Ve şunu söylemem lazım. Boyu uzun olanlar varsa, aranızda boyu uzun olanlar varsa CT Fletcher'ın yanındaki uzun boylu adam 1.90-1.95 metre boyunda. Ve kollarına bakarsanız bayağı muazzam bir kola sahip. Kol yapısı bayağı hacimli yani. Şimdi bicepslerini ısıtıyorlar arkadaşlar. Biceps kaslarını ısıtıyorlar. Yine 100 tekrar, yani 10 set. 10 set, 10 tekrar.
CT Fletcher burada direkt 100 tekrar bir sette yapıyor. Ve gayet ağır çalışıyor. Görebildiğiniz gibi kiloları hep artıra artıra çalışıyor kendisi. Ama partnerleri tabii ki partnerlerinde o kadar güç yok. Bu arada benim de bu programı kendimde denememi isterseniz arkadaşlar videonun altına yorum olarak atın. O zaman ben kendim de bu antrenman programını deneyip size kendi görüşümü açıklayabilirim arkadaşlar. Zaten ben bu videoyu izledikten sonra kendim de bu programı bir denemeye karar verdim. Sizin de bildiğiniz gibi benim kollarım, benim favorilerim, daha doğrusu benim en gelişmiş kas gruplarım. O yüzden her türlü programları burada denemeye hazırım. Ve bu programı gördükten sonra kendim de denemeye karar verdim ve dediğim gibi kendi görüşlerimi de sizinle beraber paylaşabilirim arkadaşlar. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci hareketin ismi Preacher Curls. Preacher Curls'da iki set yapıyor. Tekrar sayısı yok arkadaşlar burada. Bayağı ağır giriyorlar. 2 set ve to failure, yani gerçekten yapamayacağına kadar. Yani burada tekrar sayısı yok. Eğer 8 tekrar yapabiliyorsa 8 tekrar yapıyor. 10 tekrar yapabiliyorsa 10 tekrar yapıyor. Ve şunu da söylemek lazım. CT Fletcher 30 senedir daha ya da 30 seneden daha fazla spor geçmişliği var. Kendisi 50 yaşında. Bunu da önceden belirlemiştim, söylemiştim arkadaşlar. Ve kendisi burada gerçekten ağır kilolardan çalışabiliyor. Preacher curl daha fazla bir concentration hareketidir. O yüzden burada aslında ağır kilolardan çalışmak önerilmez. Ama dediğim gibi kendisi bu rutininde ya da kol antrenman rutininde bunu bulundurduğundan neyi nasıl yapacağını doğru bildiğinden bunu o yapabilir. Eğer bu programı ilk kez deneyecekseniz burada fazla ağır kilolardan çalışmanızı önermem. Eğer bana sorursanız benim tavsiyem burada 10'dan 12 arasında tekrar yapmanızı öneririm ve kilonun hiçbir önemi yok ama görebildiğiniz gibi CT Fletcher ve partnerleri burada bayağı ağır kilolardan giriyorlar. Ama tabii ki bunlar bu programı kim bilir kaç kez yaptı. O yüzden eğer siz bu programı ilk kez deneyecekseniz dediğim gibi burada fazla ağır girmenizi önermem. Belli bir rutini ya da belli bir alışkanlık olduktan sonra tabii ki siz de ağır kilolardan girebilirsiniz. Görebildiğiniz gibi burada CT Fletcher yine kendi agro style'ından küfür ederek falan bayağı motive edici sözler de diyor videoda. Zaten CT Fletcher bu Preacher Curl videosundan bayağı ünlü oldu. "I command you to grow" diye bağıra bağıra bayağı bir motiveli videolar çekti arkadaşlar ve gerçekten dünya üzerinde herkes tanımaya başladı o I command you to grow biceps videosundan sonra. Evet arkadaşlar, öbür harekete geçiyoruz. French curl 4 set. Yine burada tekrar sayısı hiç önemli yok. To failure diyor. French curl, bunu dumbbell'lardan yapıyorlar. Arkaya doğru. Ve aslında triceps press'i gibi French curl arkadaşlar. Arkadan böyle bastırıyorsunuz ve triceps kasınızı böyle çalışmış oluyorsunuz. Zaten yapılış şeklini videoda da görebiliyorsunuz.
Üçüncü hareket, ısınma hareketinden sonra, biceps hareketinden sonra bayağı bir zor olması lazım. Şimdi kolları zaten kandan pompalı. Pump artı aşırı antrenman, yani gerçekten bunlar bayağı intensif bir şekilde çalışıyor. Şimdi bayağı bir ağrıları hissetmeye başlamaları lazım tricepsinde hem de bicepsinde. Şunun farkına vardınız arkadaşlar. CT Fletcher bir biceps hareketi yapıyor. Ondan sonra triceps'e geçiyor. Yani hep süper set şeklinde. Önce biceps, ondan sonra triceps. Bir biceps, bir triceps, biceps, bir triceps. Hep değiştire değiştire ve dediğim gibi biceps ve triceps'i bir günde çalışıyor. Yine motivasyon sözlerinden partnerlerini bir türlü motive etmeye çalışıyor. CT'nin motivasyon sözleri bol bol küfür ama işe yarıyor arkadaşlar. <laughs> 50 senedir bu iş, 50 yaşındayım diyor. Kaç senedir bu işin içindeyim ve halen seviyorum diyor. Gerçekten motive edici sözler CT Fletcher'dan arkadaşlar. Acı sen benden pazarlayamazsın diyor. Ben yine de bunu yapacağım diyor. Yani CT Fletcher'ın buradaki verdiği mesaj şu ki acıya karşı savaşmanız lazım. Ve dediğim gibi burada hiçbir zaman tekrar saymıyor CT Fletcher. Kendi tarzını koyuyor ve her zaman sonuna kadar, limitine kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi öbür hareket yine T-curls. Burada bicepsini çalışıyor dediğim gibi bir triceps, ondan sonra biceps'e geçiyor. T-curls hareketini ben hayatım boyunca yapmadım. Yapılış şeklini zaten videoda da görüyorsunuz. Ben bunu zaten denemem lazım. İlk kez CT Fletcher'da da gördüm. Görebildiğiniz gibi bu concentration hareketi, concentration curl hareketi, yani konsantre yapılması gereken bir hareket. Fazla ağır çalışmıyorlar. Burada yine sanırım 10 kiloya yakın ya da 7,5 kiloya yakın bir ağırlıkla çalışıyorlar. Ve eğer siz bunu da ilk kez yapıyorsunuz, hani gerçekten burada hafif dumbbell'larla ya hafif ağırlıklarla çalışmanızı öneririm. Çünkü hareketin yapılışı bayağı bir egzotik duruyor. Yani bu hareketi ben daha ilk kez bir videoda görüyorum. Ve dediğim gibi kendim birçok biceps hareketleri yaptım ama bunu denemedim. O yüzden eğer bu hareketi yapacaksanız fazla ağır girmeyin ve konsantreli şekilde yapın. Aynı preacher curl'daki dediğim gibi. Evet, öbür harekete geçiyor. Two position kickbacks yapacaklar. Kickbacks hareketleri zaten biliyorsunuz. Kickbacks hareketleri tricepsler için bunun çeşitli versiyonları var. Böyle var arkadaşlar ya da yan taraftan ya da arka taraftan da yapılabilir. CT Fletcher bunu iki çeşitli pozisyondan yapacak. Bir böyle yapacak arkadaşlar. Yan tarafa doğru kickback yapacak ve arkaya doğru kickback yapacak. Yan tarafa doğru 20 tekrar, arkaya doğru 20 tekrar ve bir sette toplam 40 tekrar yapmış olacak. Şimdi zaten videoda yapılış şeklini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ilk böyle yan tarafa doğru başlıyor. Ondan sonra arkaya doğru. Yani yan tarafa doğru 20 tekrar, arkaya doğru 20 tekrar.
Yani bir set bu olmuş oluyor ve toplam 40 tekrar yapmış oluyor. Ondan sonra ikinci seti de yapacak. Yani burada toplam ikişer set, kol başı ikişer set. Ondan sonra bu hareketi de bitmiş oluyor. Bu hareketin de bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, öbür tarafından da aynısını yapıyor. Videoda görebildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bu videonun da sonuna gelelim. Zaten bu bölüm 1'di. Bölüm 2'de de bu programın devamını size anlatacağım, size sunacağım. Umarım size böyle yardım edebildiğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi abone olmayı, direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook Kenzo Karagöz sitesinde, Twitter hesabından veya direkt Instagram'dan takip edebilir arkadaşlar. Beğenmeyi, beğen çakmayı unutmayın. Sorularınız videonun altına. Birazdan bölüm 2'de görüşmek üzere. Online Fitness Coach Kenzo Karagöz. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Görebildiğiniz gibi bu sefer de Kenzo Cap ve Turkesteron bilekliği tamamen CT Fletcher style ve bu kısmında CT Fletcher'ın videosunu görmeniz lazım. Bu videoda biz CT Fletcher'ın kol antrenman programını, yani komple kol antrenman programının hakkında konuşacağız. Size komple CT Fletcher kol antrenman programını sunacağım. İki bölümlük video serisi olacak arkadaşlar. Bu ilk bölüm, ikinci bölüm sonradan gelecek. Video bayağı bir uzun olduğundan bunu iki bölüme ayırmam gerekti. O yüzden hemen ilk bölümden başlayalım arkadaşlar. CT Fletcher'ı tanımayanlar için CT Fletcher Amerika'da en tanınmış fitness YouTuber'lerden birisi ve kendim de takip ettiğim ve severek izlediğim YouTuber'lerden birisi. Görebildiğiniz gibi tamamen CT Fletcher style'da yaptım bugün kendime. Ve saç olsun, sakal olsun, yani saçı yok da <laughs> şapka olsun, sakal olsun. Ve CT Fletcher daha fazla pratikten konuşan birisi. Yani kendisi 50 yaşında ve ömrü boyu, yani 30 senedir, 40 senedir, yani kendisi 15-16 yaşından bu spordan başlayan birisi. Yani ömrünü bu spordan geçirmiş birisi olarak pratikten, yani bayağı bir pratik bilgiye sahip olan birisi kendisi. Ve antrenman programı toplam 7 hareketten oluşacak. Bayağı intensif bir program. Bunu fitness'e yeni başlayanlara katiyen önermem. Bunu daha fazla ileri seviye fitnessçilere öneririm. İlk hareketlerde şimdi hem bicepsini hem tricepsini, yani ısınma hareketleri olacak arkadaşlar. Hem bicepsini hem tricepslerini çalışmış olacaklar. Triceps press'ten başlıyorlar. Bunu görebildiğiniz gibi alette yapıyorlar arkadaşlar. Burada 10 set yapacaklar. 10 tekrar. Ağırlığın hiçbir önemi yok. Burada sadece tricepsine kan pompalıyor.
Ve 3 kişi olduğundan burada CT Fletcher biraz konuşma yapıyor. Bunu her zaman yani ağırlıklarını değiştirmemiz lazım falan diye biraz küfür ediyor falan. Siz zaten CT Fletcher'ın tarzını biliyorsunuz. Görebildiğiniz gibi triceps press yapıyorlar burada. Toplam 100 tekrar olacak. Yani 10 set. Set başı 10 tekrar ve ısınma setleri bunlar. Her setten sonra ha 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 bir de gülüşü yok mu CT Fletcher'ın? Evet arkadaşlar, şimdi partnerleri de triceps press'e geçti. Onlar da ısınıyor. Ve şunu söylemem lazım. Boyu uzun olanlar varsa, aranızda boyu uzun olanlar varsa CT Fletcher'ın yanındaki uzun boylu adam 1.90-1.95 metre boyunda. Ve kollarına bakarsanız bayağı muazzam bir kola sahip. Kol yapısı bayağı hacimli yani. Şimdi bisepslerini ısıtıyorlar arkadaşlar. Biceps kaslarını ısıtıyorlar. Yine 100 tekrar, yani 10 set. 10 set 10 tekrar. CT Fletcher burada direkt 100 tekrar bir sette yapıyor. Ve gayet ağır çalışıyor. Görebildiğiniz gibi kiloları hep artıra artıra çalışıyor kendisi. Ama partnerleri tabii ki partnerlerinde o kadar güç yok. Bu arada benim de bu programı kendimde denememi isterseniz arkadaşlar videonun altına yorum olarak atın. O zaman ben kendim de bu antrenman programını deneyip size kendi görüşümü açıklayabilirim arkadaşlar. Zaten ben bu videoyu izledikten sonra kendim de bu programı bir denemeye karar verdim. Sizin de bildiğiniz gibi benim kollarım, benim favorilerim, daha doğrusu benim en gelişmiş kas gruplarım. O yüzden her türlü programları burada denemeye hazırım. Ve bu programı gördükten sonra kendim de denemeye karar verdim ve dediğim gibi kendi görüşlerimi de sizinle beraber paylaşabilirim arkadaşlar. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci hareketin ismi Preacher Curls. Preacher Curls'da 2 set yapıyor. Tekrar sayısı yok arkadaşlar burada. Bayağı ağır giriyorlar. 2 set ve to failure, yani gerçekten yapamayacağına kadar. Yani burada tekrar sayısı yok. Eğer 8 tekrar yapabiliyorsa 8 tekrar yapıyor. 10 tekrar yapabiliyorsa 10 tekrar yapıyor. Ve şunu da söylemek lazım. CT Fletcher 30 senedir daha ya da 30 seneden daha fazla spor geçmişliği var. Kendisi 50 yaşında. Bunu da önceden belirlemiştim, söylemiştim arkadaşlar. Ve kendisi burada gerçekten ağır kilolardan çalışabiliyor. Preacher curl daha fazla bir concentration hareketidir. O yüzden burada aslında ağır kilolardan çalışmak önerilmez. Ama dediğim gibi kendisi bu rutininde ya da kol antrenman rutininde bunu bulundurduğundan neyi nasıl yapacağını doğru bildiğinden bunu o yapabilir. Eğer bu programı ilk kez deneyecekseniz burada fazla ağır kilolardan çalışmanızı önermem. Eğer bana sorarsanız benim tavsiyem burada 10'dan 12 arasında tekrar yapmanızı öneririm ve kilonun hiçbir önemi yok ama görebildiğiniz gibi CT Fletcher ve partnerleri burada bayağı ağır kilolardan giriyorlar.
Ama tabii ki bunlar bu programı kim bilir kaç kez yaptı. O yüzden eğer siz bu programı ilk kez dinleyecekseniz dediğim gibi burada fazla ağır girmenizi önermem. Belli bir rutini ya da belli bir alışkanlık olduktan sonra tabii ki siz de ağır kilolardan girebilirsiniz. Görebildiğiniz gibi burada CT Fletcher yine kendi agro style'ından küfür ederek falan bayağı motive edici sözler de diyor videoda. Zaten CT Fletcher bu Preacher Curl videosundan bayağı ünlü oldu. "I command you to grow" diye bağıra bağıra bayağı bir motiveli videolar çekti arkadaşlar ve gerçekten dünya üzerinde herkes tanımaya başladı o I command you to grow biceps videosundan sonra. Evet arkadaşlar, öbür harekete geçiyoruz. French curl 4 set. Yine burada tekrar sayısı hiç önemli yok. To failure diyor. French curl, bunu dumbbell'lardan yapıyorlar. Arkaya doğru. Ve aslında triceps press'i gibi French curl arkadaşlar. Arkadan böyle bastırıyorsunuz ve triceps kasınızı böyle çalışmış oluyorsunuz. Zaten yapılış şeklini videoda da görebiliyorsunuz. Üçüncü hareket, ısınma hareketinden sonra, biceps hareketinden sonra bayağı bir zor olması lazım. Şimdi kolları zaten kanla pompalı. Pump artı aşırı antrenman, yani gerçekten bunlar bayağı intensif bir şekilde çalışıyor. Şimdi bayağı bir ağrıları hissetmeye başlamaları lazım tricepsinde hem de bicepsinde. Şunun farkına vardınız arkadaşlar. CT Fletcher bir biceps hareketi yapıyor. Ondan sonra triceps'e geçiyor. Yani hep süper set şeklinde. Önce biceps, ondan sonra triceps. Bir biceps, bir triceps, biceps, bir triceps. Hep değiştire değiştire ve dediğim gibi biceps ve triceps'i bir günde çalışıyor. Yine motivasyon sözlerinden partnerlerini bir türlü motive etmeye çalışıyor. CT'nin motivasyon sözleri bol bol küfür ama işe yarıyor arkadaşlar. <laughs> 50 senedir bu iş, 50 yaşındayım diyor. Kaç senedir bu işin içindeyim ve halen seviyorum diyor. Gerçekten motive edici sözler CT Fletcher'dan arkadaşlar. Acı sen benden pazarlayamazsın diyor. Ben yine de bunu yapacağım diyor. Yani CT Fletcher'ın buradaki verdiği mesaj şu ki acıya karşı savaşmanız lazım. Ve dediğim gibi burada hiçbir zaman tekrar saymıyor CT Fletcher. Kendi tarzını koyuyor ve her zaman sonuna kadar, limitine kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi öbür hareket yine T-curls. Burada bicepsini çalışıyor. Dediğim gibi bir triceps, ondan sonra biceps'e geçiyor. T-curls hareketini ben hayatım boyunca yapmadım. Yapılış şeklini zaten videoda da görüyorsunuz. Ben bunu zaten denemem lazım. İlk kez CT Fletcher'da da gördüm. Görebildiğiniz gibi bu concentration hareketi, concentration curl hareketi, yani konsantre yapılması gereken bir hareket.
Fazla ağır çalışmıyorlar. Burada yine sanırım 10 kiloya yakın ya da 7,5 kiloya yakın bir ağırlıkla çalışıyorlar. Ve eğer siz bunu da ilk kez yapıyorsanız hani gerçekten burada hafif dumbbell'larla ya hafif ağırlıklarla çalışmanızı öneririm. Çünkü hareketin yapılışı bayağı bir egzotik duruyor. Yani bu hareketi ben daha ilk kez bir videoda görüyorum. Ve dediğim gibi kendim birçok biceps hareketleri yaptım ama bunu denemedim. O yüzden eğer bu hareketi yapacaksanız fazla ağır girmeyin ve konsantreli şekilde yapın. Aynı preacher curl'daki dediğim gibi. Evet, öbür harekete geçiyor. Two position kickbacks yapacaklar. Kickbacks hareketleri zaten biliyorsunuz. Kickbacks hareketleri tricepsler için bunun çeşitli versiyonları var. Böyle var arkadaşlar ya da yan taraftan ya da arka taraftan da yapılabilir. CT Fletcher bunu iki çeşitli pozisyondan yapacak. Bir böyle yapacak arkadaşlar. Yan tarafa doğru kickback yapacak ve arkaya doğru kickback yapacak. Yan tarafa doğru 20 tekrar, arkaya doğru 20 tekrar ve bir sette toplam 40 tekrar yapmış olacak. Şimdi zaten videoda yapılış şeklini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ilk böyle yan tarafa doğru başlıyor. Ondan sonra arkaya doğru. Yani yan tarafa doğru 20 tekrar, arkaya doğru 20 tekrar. Yani bir set bu olmuş oluyor ve toplam 40 tekrar yapmış oluyor. Ondan sonra ikinci seti de yapacak. Yani burada toplam ikişer set.